Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili güncel yorum ve analiz yaptığım kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Aptos Coin analizi yapacağım. Dilerseniz analizime geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şu anda Aptos Coin günlük grafiğindeyim. Aptos Coin burada geçtiğimiz Ocak ayında bir 20 dolar 40 sent seviyesini test etti ve ardından bu seviyeden itibaren bir düşüş trendine girdi. Burada günlük MA20'yi kırdıktan sonra zaten düşüşünü çok daha derin bir hal aldığı görülüyor. Burada aşağıda en son 9 dolar 70 sent seviyesinden bir tepki aldı ve buradan yeniden bir yükselişe geçti diğer altcoin'ler gibi. Son birkaç gündür güzel bir yükselişe imza attı Aptos Coin'de. Burada önemli bir seviyemiz var. Burası da 13 dolar 80 sent seviyesi. Hem Fibonacci 0236 seviyemiz burası hem de haftalık MA9 seviyemiz. Bu 13.80 seviyesi şu anda yeniden kazanıldı ve şu anda fiyat 14.40 seviyelerinde fiyatlanıyor. Bu 13.80 seviyesi yukarı yönlü yeni bir fiyat atağı için oldukça önemli bir seviye. Yani bu seviyenin mutlaka kapanışlarla korunması ve destek haline getirilmesi gerekiyor. Bu 13.80 korunduğu takdirde ise yukarıya çok daha sert fiyat hareketleri görmemiz oldukça mümkün. Burası aynı zamanda Fibonacci 0236 seviyemize de tekabül ediyor. Aynı zamanda haftalık MA9 da olması oldukça kuvvetli bir direnç olduğu anlamına geliyordu. Bugünkü bu fiyat hareketinde de burayı kırdı. Ve oldukça önemli bir olumlu bir durum oldu Aptos Coin açısından. Bu son düşüş trendi de momentumumuzda artık bayağı bir zayıfladığı görünüyor ve yeniden bir yeşil sinyal yakacak muhtemelen bugün veyahut da yarın. Bu da olumlu bir durum. Yani günlükte artık işler olumluya döndü gibi görünüyor şu anda. Burada yukarıda yukarı yönlü hareketlerin devamı durumundaysa ilk etapta 16 dolar 32 sent seviyesi karşımıza çıkıyor. Burası Fibonacci 0382 seviyemiz. Bu seviyenin üzerinde ise 18.30 ve 20.40 seviyeleri yeniden gündeme gelecektir. Bu 20.40 seviyesi de bizim güçlü bir direncimiz olarak düşünülebilir. Bu seviyede bir miktar kar realizasyonu da yapılabilir. Tabii ki o anda BTC'nin ve dominansın durumuna göre burada yeni bir yol haritası belirlenebilir. Bu 20.40 seviyesi aşıldığı takdirde ise bizi yukarıda 27 dolar ve daha da yukarıda 37 dolara kadar bekleyen bir fiyat artışı da bekliyor olacaktır.
Yani bu en kilit seviyemiz bizim şu anda bu 20 dolar 40 sent seviyesi olacaktır yukarı yönlü hareketlerde. Şu anda 13 dolar 80 sent seviyesinde korunması gerekiyor yukarı yönlü hareketlerin devamı için. Ancak buradan yeni bir düzeltme söz konusu olduğu takdirde ise 11 dolar 85 sent seviyesi aşağıdaki bizim sağlam desteğimiz olarak görünüyor. Şu anda Aptos Coin güzel bir yükseliş gerçekleştiriyor ve buradaki kilit seviyemiz olan 13.80 seviyesinin mutlaka kapanışlarla korunması gerekiyor. Şu anda aktaracaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.